Ve konuşmalarını yapmak üzere Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı Sayın Ömer Abdullah Karagözoğlu'nu kürsüye rica ediyorum efendim. Buyurun.
Sayın Bakanım, sektörümüzün saygıdeğer STK yöneticileri ve sektör yöneticilerimiz, hepinizi şahsım ve kurumum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnsanlık tarihi boyunca temel bir ihtiyaç olan güvenlik, artık yalnızca gerçek dünyayla ilişkili değil, aynı zamanda siber dünyada da kaçınılmaz bir gereklilik. Hatta daha önemli hale geldi desek yanlış olmaz. Günümüzde bilgi ve iletişim teknolojileri bir yandan hayatımızı kolaylaştırırken, diğer taraftan da söz konusu teknolojilerin ortaya çıkardığı riskler de gündelik hayatın bir parçası haline geldi. Bireyler, şirketler, kritik altyapılar ve devletler ciddi siber tehditler ile karşı karşıya kalırken, siber saldırılar da gün geçtikçe artıyor. Dolayısıyla siber olaylara mücadele için de daha fazla kaynak ayrılması önem arz eden bir konu haline geliyor. Bilgi ve iletişim teknolojileri sektörü artık kendi başına bir sektör olmanın yanında diğer sektörlerde de kalkınma ve büyümenin temel aktörü oldu ve bugün dijital dönüşüm çağının en önemli sektörü haline geldi. Elektronik haberleşme altyapılarının güvenliği, enerji, sağlık, bankacılık gibi diğer sektörlerin de güvenliğinde ve hizmetlerin devamlılığında önemli bir rol oynuyor. Değerli katılımcılar, Sayın Cumhurbaşkanımız, sınırlarımızın güvenliği ne kadar önemliyse elektronik sistemlerimizin ve verilerin güvenliği de o derece önemlidir ifadeleriyle siber güvenliğin ne derece önemli olduğunun altını çizmiştir. Biz de BTK olarak en önemli görevlerimizden biri olan siber saldırıların engellenmesi ve caydırıcılığın sağlanması noktasında azami gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda BTK sadece işletmecilerle değil, tüm tüzel kişilerle de gerekli önleyici çalışmaları yapıyor. Biz siber güvenliği, sosyal ve ekonomik yaşamı olumsuz etkileyen riskleri nedeniyle ulusal güvenliğimizin bir parçası olarak görüyoruz. Günümüz siber dünyasında ne yazık ki mutlak güvenliğin sağlanması mümkün değil. Bununla birlikte siber güvenlik seviyemizi ve hazırlığımızı artırmak için yapılması gereken çalışmalar olduğuna inanıyoruz.
Bu kapsamda kurumumuzca şebeke ve bilgi güvenliği alanında çeşitli düzenlemeler yaptık ve yapıyoruz. Kurumumuzca ve alanında ilk düzenleme 2008 yılında yayımlanan Elektronik Haberleşme Güvenliği Yönetmeliğidir. Söz konusu yönetmelik ile kurumumuzca yetkilendirilmiş işletmecilere ISO 27001 standartlarına uyum sağlama, personel güvenliği, fiziksel güvenlik, yazılım ve donanım güvenliğine ilişkin yükümlülükler getirdik. Bu yönetmelikle teknik ve hukuki gelişmeler dikkate alınarak çeşitli güncellemeler yapıldı. Elektronik haberleşme sektöründe şebeke ve bilgi güvenliği adı ile yayımlanan işletmecinin yükümlülüklerini yerine getirip getirmediği kurumumuz tarafından kontrol ediliyor. Denetimler sayesinde işletmecilerin varsa ihlallerinin tespiti yanında güvenlik uygulamalarına ilişkin de rehberlik sağlanıyor. Kurum olarak siber güvenlik alanında zararlı yazılımlara karşı ortak mücadele, siber suçlarla ilişkin soruşturmalarla işbirliği, ortak siber güvenlik tatbikatlarının düzenlenmesi ve siber istihbaratta ve bilgi paylaşımında çeşitli ülkelerle ikili işbirliği anlaşmaları yapıyoruz ve yapmaya devam ediyoruz. Bu işbirliklerinin ülkelerimizin siber sahasının daha güvenli bir hale gelmesine büyük katkılar sunacağını düşünüyorum. Son dönemde yaşanan önemli gelişmelerden birisi de Avrupa Birliği'nin Şebeke ve Bilgi Güvenliği Direktifi'nin yürürlüğe girmesi. ENISA'nın çalışmalarının bir ürünü olarak tasarlanan direktifte şu hususlara yer alıyor. Ülkelerin şebeke ve bilgi güvenliği stratejisinin oluşturulması, söz konusu strateji belgesinde risk analizleri ile belirlenen eylemlerin yer alması, eylemlerden sorumlu olacak kamu kuruluşları ile ilgili tarafların belirlenmesi, uluslararası işbirliğinden sorumlu olacak bir şebeke ve bilgi güvenliğinin kurum olması, SOME kurulması, Şebeke ve Bilgi Güvenliği Kurumu'nun gözetimi ve denetiminde faaliyet göstermesi, e-ticaret platformları, çevrim içi ödeme sistemleri, sosyal ağlar, arama motorları, bulut bilişim hizmetleri ve uygulama mağazaları ve kritik sektörlerde yer alan servis sağlayıcılarının da şebeke ve bilgi güvenliği hususunda yükümlülüklere tabi kılınması. Kurum olarak biz de söz konusu direktifte uyumlu düzenlemeler yapmak amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu amaçla Şebeke ve Bilgi Güvenliği Direktifi'nin uygulamasına ilişkin AB ile uyum sağlanmasına yönelik Teknik Yardım Projesi başlıklı İPA projesi tamamlanarak ülkemizdeki mevcut düzenlemelerin AB'nin Şebeke ve Bilgi Güvenliği Direktifine uygunluğuna ilişkin gözden geçirme çalışmaları yapılmış, konu ile ilgili çalıştaylar düzenlenerek ilgili taraflara bilgi paylaşımında bulunulmuştur.
Proje çerçevesinde şebeke ve bilgi güvenliği alanında uluslararası uygulamalar analiz edilerek ülkemizdeki mevzuat ve uygulamalarda yapılması gereken güncellemelerin belirlenmesi noktasında önemli kazanımlar elde edildi. Konuyla ilgili olarak düzenleme çalışmalarımız da devam etmektedir. Çok değerli katılımcılar, siber güvenlik alanında temas etmek istediğim hususlardan biri de şebeke ve bilgi güvenliğinin yalnızca elektronik haberleşme sektörü ile ilgili olmadığı, bankacılık, enerji, sağlık, ulaştırma, su yönetimi gibi sektörlerin en önemli çalışma alanlarından birine haline geldiğidir. Elektronik haberleşme altyapılarının güvenliği, enerji, sağlık, bankacılık gibi diğer sektörlerin de güvenliğinden ve hizmetlerin devamlılığından önemli rol oynuyor. Burada sektörlerin karşılıklı bağından da söz etmekte fayda görüyorum. Örneğin, bilgi ve iletişim sektöründen bahsettiğimiz her teknoloji kullanılan her türlü sistem ve kaynak enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle enerji sektörü nasıl bilgi ve iletişim sektörünün sağladığı altyapıyı kullanıyorsa, bilgi ve iletişim sektörü de enerji sektörünün ana ürünü temel girdi olarak kullanmak durumunda. Dolayısıyla şebeke ve bilgi güvenliğine yönelik çalışmalar ilgili tüm kamu kurumlarımız ve özel sektör temsilcilerimizin katılımıyla ele alınması gereken disiplinler arası bir bakış açısı ve işbirliğini gerektiriyor. Kıymetli katılımcılar, şebeke ve bilgi güvenliği alanında dünya uygulamaları incelediğimizde uygulamaların kritik sektörlerin belirlenmesi, bu sektörlerde yetkili kurumların sunulan kritik hizmetleri sağlayan işletmecilere yönelik güvenlik düzenlerini yapmaları, servis sağlayıcılar tarafından tespit edilen siber olayların ulusal olaylara müdahale ekiplerine bildirilmesi, gerekli işlemlerin koordinasyon içerisinde yapılması gibi temel esaslara dayandığını görüyoruz. Bu yapılanma ve uygulamaların da önemli ölçüde ülkemizdeki uygulamalarla örtüştüğünü görmekteyiz. Bununla birlikte kritik sektörler ve bu sektörlerdeki düzenleme ihtiyaçları ülkelere özgü şartlara göre de farklılaşabilmektedir. Örneğin bir ülkedeki nükleer enerji sektörü kritik olabilirken bir başka ülkede gıda sektörü kritik sektörler arasında yer alabilmektedir. Siber güvenlik, şebeke ve bilgi güvenliği alanında uluslararası standartların ve düzenlemelerin dikkate alınmasının yanında ülkelere has yerel ihtiyaçlara da aynı ölçüde dikkate alınması gerektiğini gösteriyor. Biz de bu gerçeğin bilincinde olarak çalışmalarımızı uluslararası kriterlere dikkat alarak yerel ihtiyaçlarımız doğrultusunda şekillendiriyoruz. Değerli katılımcılar, BTK bünyesinde faaliyet sürdüren USOM ülkemizin etkileyebilecek saldırılara karşı 7/24 müdahale esasına göre çalışıyor. Yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğimiz siber güvenlik sistemlerini kullanarak hem saldırıları engelliyor hem de tedbir alıyoruz.
Teknik seviyede USOM, sektörel someler ve kurumsal someler olarak şekillenen siber güvenlik yapılanmamızda halihazırda 1300'ün üzerinde kurumsal ve sektörel some ile USOM bünyesinde işletilen SOME İletişim Platformu kayıtlı 4000'in üzerinde siber güvenlik uzmanı ülkemizin siber sahasını korumaktadır. Ayrıca sürdürülen çalışmalar ile ülkemizdeki kritik kurum ve kuruluşların tehditler ve zafiyetlere karşı uyarılarak ilgili kurum ve kuruluşlarca gerekli önlemlerin alınması sağlanmaktadır. Kıymetli katılımcılar, ülkemizin siber güvenlik alanında ihtiyaç duyduğu insan kaynağının yetiştirilmesi amacıyla BTK bünyesinde önemli faaliyetler yürütüyoruz. USOM bünyesinde yer alan uygulamalı siber güvenlik eğitim laboratuvarı Fetih Siber Talimhane'de katılımcılara birebir siber güvenlik testleri yapma ve bu konuda kendilerini yetiştirme imkanı sunulmaya devam edilmektedir. Bu sayede katılımcıların yeteneklerinin daha üst seviyelere çıkarılarak ülkemize önemli hizmetler sunulması ve ulusal siber güvenliğimize katkı sağlanması amaçlanmaktadır. Siber talimhane eğitimlerinde 141 kişiye uygulamalı siber güvenlik laboratuvarı eğitimi verilmiştir. BTK Akademi ile entegre bir biçimde siber güvenlik alanında milli hassasiyetlere sahip nitelikli uzman yetiştirmeye devam ediyoruz. Gerçekleştirilen siber güvenlik eğitimleriyle kritik sektörlerde faaliyet gösteren siber güvenlik uzmanlarının yetenekleri artırılarak kurum ve kuruluşlarımızın siber olaylara hazırlıklı kapasitesini geliştirmektedir. Ayrıca kamuya açık olmak üzere lise ve üniversite öğrencileri ile yeni mezunlara yönelik eğitimler ve SOME'lere yönelik çevrim içi eğitimler de verilmektedir. Bu kapsamda toplam 4500'ün üzerinde katılımcı eğitimle buluşturulmuştur. Bununla birlikte siber güvenlik alanında yapılan çalışmalara mesleki nitelik kazandırmak amacıyla USOM tarafından Mesleki Yeterlilik Kurumu ile birlikte siber güvenlik personeli tanımları yapılmıştır. Kapasite inşası bakımından Siber Yıldız adını verdiğimiz yarışmalarımızın da yetenek keşfinde oldukça etkili olduğunu görüyoruz. İkinci Siber Yıldız yarışması 3174 kişinin katılımıyla gerçekleşti. Siber Yıldız yarışmalarına mezuniyet şartı aranmaksızın katılımcılar kabul edilerek ülkemizin siber güvenlik alanındaki potansiyelinden azami ölçüde faydalanılmasını amaçlıyoruz. Söz konusu yarışmalarda başarılı olanların bazılarını da USOM'da istihdam ediyoruz. Değerli katılımcılar, BTK olarak siber güvenlik alanında uluslararası işbirliğine de büyük önem veriyoruz. Uluslararası Siber Kalkan 2019 tatbikatı 19-20 Aralık 2019 tarihinde Uluslararası Telekomünikasyon Birliği ITU ile karşılıklı ilerleme için Siber Güvenlik İttifakı'nın katkılarıyla Ankara'da gerçekleştirilmiştir. Tatbikatta 17 farklı ülkeden 90'a yakın katılımcıya ev sahipliği yapılmıştır. Tatbikat sırasında USOM bünyesinde geliştirilen teknik altyapımız ve senaryolarımız ile katılımcılara bir yandan uygulamalı siber güvenlik tecrübesi yaşatılırken bir yandan da olası siber saldırıların atılması gereken adımlar konusunda bilgi paylaşımında bulunulmuştur. Değerli katılımcılar, son dönemde COVID-19 salgını ile mücadele sürecinde bilgi ve iletişim teknolojisine olan ihtiyacın artması siber güvenlik sorunlarını da beraberinde getirdi. Bu kapsamda USOM aracılığıyla ek önlemler almakla birlikte iletişim altyapısının devamlılığının sağlanması amacıyla altyapıyı anlık olarak izliyoruz. Yine aynı şekilde USOM bünyesinde hem insan kaynağına hem de altyapıya yapılan yatırımlar sayesinde birçok yeni başarılı proje ve operasyon gerçekleştirdik. Çeşitli sistemleri etkileyen sıfırıncı gün zafiyetleri kendi personelimiz tarafından tespit edilerek üreticilere ile birlikte çalışılıp zafiyetler kapattırılmış, saldırılar bertaraf edilmiştir. Bununla birlikte özellikle hedef odaklı zararlı yazılımlar ile mobil zararlı yazılımlarda artış görülmekle birlikte bu zararlı yazılımları analiz ederek gerekli işlemleri yapmak için ekiplerimiz zararlı yazılım laboratuvarımız imkanları ile 7/24 çalışmaktadır. USOM bünyesinde bulunan tehdit istihbaratı tespit ettiği önemli konuları ile ilgili kurumlar ile paylaşmakta, birçok zararlı kampanyaya ve yazılım bu ekip tarafından dikkatle yakından takip edilmektedir. Değerli katılımcılar, siber güvenlik konusunda risk ve tehdit değerlendirmesi, siber saldırıları meydana gelmeden önce tespit edebilmesi için teknolojik yetkinliklerimizin sürekli artırmak ve müdahale kapasitemizi geliştirmek için işbirliği içinde olmak önemli. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde de bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanımının artmasıyla siber güvenlik daha da önemli hale geldi. BTK olarak işletmeciler ve ilgili diğer paydaşlarla birlikte pandemi sürecinde iletişimin kesintisiz ve güvende sunulabilmesi için gerekli teknik ve idari tedbirleri alıyoruz. Sağlıkla pandemi sürecini atlatacağımız günlere ulaşmayı dilerken bilgi teknolojilerine olan güveni artırmak ve insanımızın hayatını kolaylaştırmak adına hep birlikte bu sürece olumlu katkılar vereceğimize inanıyorum. Konuşmama burada son verirken etkinlikte katkısı bulunan herkese teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim.